Narin meselesine gidelim. Narin meselesinde ne oluyor diyecek olursanız, Narin meselesinde bir kere e, resmi olmayan bir otopsi raporu var. Bu rapor sızdırıldı büyük bir ihtimalle. Sızdırıldı ve Ankara'da sızdırıldı ve büyük bir ihtimalle de bakanlık da sızdırdı medyaya diye tahmin ediyorum. Ve burada boğularak öldü, boğarak birisi boğarak öldürmüş Narin'i. Bunu anlıyoruz. Yani bu kimdir onu bilmiyoruz. Aileden birisi olduğunu biliyoruz ama. Aileye yakın veya aileden birisi olduğunu biliyoruz. Aile meclisi içerisinde de bunun kararının alındığını tahmin ediyoruz. Dün Tolga Şardan'ın yazısı kısacık da olsa e, değindim. Ana haberde de getirmiştik ekrana biz. Burada e, uygunsuz görüntü, babanın, işte amcanın e, işte e, yengeyle ve yanında bir kadın daha, o da eşi midir artık bilmiyorum. Uygunsuz görüntüsünü kızın gördüğü iddia ediliyordu Tolga Şardan'ın. Ki Tolga Şardan yani e, bugün e, emniyet ve adliye koridorlarında önemli bilgilere ulaşabilen önemli bir gazeteci. E, ve e, bu küçük kızın da bu görüntüyü, uygunsuz görüntüyü gördüğü, ardından da bu e, gördükten sonra da bu babama söyleyeceğim diyerek iddia o yönde e, dışarı çıktı. Sonrasında annesinin bir gün sonra yirmi bir Ağustos'ta ahırda işte e, küçük kızını ahıra gönderdi. Enes adındaki abisiyle uzun süredir görüşmüyormuş. O da bir yerde çalışıyormuş. Köy dışında bir yerde köye gelmiş veya çağırdılar artık bilemiyorum. E, anne demiş ki, Narin'in annesi, e, git abin demiş, Enes seni görmek istiyor ahırda. Ahırda Enes ve iki arkadaşı da bekliyormuş yine iddiaya göre ve kızı boğazlaya, boğarak öldürdükleri iddia ediliyor. He, daha sonra amcayı arıyor Salim Güran'ı ve o şekilde yok edildikleri. Amca da işte e, Bahtiyar, Nevzat Bahtiyar ismindeki e, itirafçıyı arıyor ve onunla birlikte cesedi hallediyorlar. Denilen bu. İddia yazılan, çizilen, konuşulan son şey bu. Dün haber saati içerisinde Nevzat e, Bahtiyar'ın evi arandı. Niçin? Daha önce de aranmış. Niçin arandı bilemiyoruz. Bir yerde bir şey mi, e, son olarak bir şey mi açıkladı, bir yerde bir şey var onu bulun mu dedi, onu bilmiyoruz ama e, dün akşam saat on dokuz on gibi evinin arandığını, köydeki evin arandığını biliyoruz. Bu arada çok daha vahim bir şey, çok daha vahim bir şey. E, Diyarbakır Baro Başkanı Nait Eren söylüyor bunu. Nait Eren söylüyor. Küçük kızın dişleri sökülmüş. Denilen o. Evet, küçük kızın dişleri sökülmüş. E, he, işkence yapılmış. Yani şimdi şöyle bir şey Ahmetciğim ve bizi izleyenler, yani bunu anlatırken sizlerden özür diliyorum ama e, yani bunu yapan gerçekten insan olamaz. Yani böyle bir iddia doğruysa ve e, bu iddia e, otopsi raporunda olduğu söyleniyor bunun. Otopsi raporunda küçük kızın dişlerinin olmadığı söyleniyor. Diş izleri alınamaz demiş Nait Eren Baro Başkanı. Çünkü dişleri sökülmüş, sökmüşler diyor. Küçücük kızın dişlerinin söküldüğünü e, iddia ediyorlar. Otopsi raporuna buna bir bakmak gerekiyor. Adli tıp uzmanı e, bir arkadaş var. Ona ben bir şey yazdım. Bunu gördükten sonra e, ya dedim e, Arkadaş dedim, e, Narin e, bakayım e, yenge itiraf. Ha, bu tamam, onunla ilgili, yengeyle ilgili şey. Şimdi burada e, inanamıyorsunuz ama ben de inanamadım ve e, o gerçek resmi raporu bekliyoruz şu anda. Ama bu rapordan sızan bir bilgi olduğuna göre e, diyorum, yine iddia için konu, iddia diyerek konuşuyorum. Bir arkadaşı aradım, adli tıp uzmanı bir arkadaşa yazdım. Dedim ya bir çocuk da olsa sekiz yaşında işte yirmi gündür yok işte su içerisinde kalmış vesaire, dişler dökülebilir mi? Bana ne dedi biliyor musunuz? sekiz yaşında da olsa dedi, bu kadar kısa bir süre içerisinde dişlerin dökülmesi suyun içinde kalsa bile, suyun içinde kalsa bile mümkün değildir dedi. Çünkü dişler ve iskelet e, e, kemikler vücudun en e, sert kesimleriymiş. Dişler ve kemiklerden bahsediyoruz. Bunlar kolay kolay dedi, günler içerisinde deforme olmaz. Yani eğer bu otopsi raporunun bu otopsi raporunun dediği doğru ise, boğa, boğarak ki sızdığı söyleniyor ki doğru olduğu yalanlanmadı da, dişlerinde söküldüğü bu kız yani e, bilmiyorum yani yaşarken değildir herhalde böyle bir şey. Öldürüldükten sonra bakın ama zekaya bakın. Orada bir diş izi var. Enes'in kolunda çünkü diş izi vardı. O diş izlerinin kızla belki uyup uyumadığını anla şey yapmak için, yok etmek için, öyle bir delili yok etmek için kızın dişlerini bile sökebilme gayreti içerisinde olmuşlar. İddia bu yönde. Oldular mı olmadılar mı bilmiyorum ama söylenen o yönde, yazılan o yönde ve e, bunun da gerçeğe kavuşturulması gerekiyor, aydınlatılması gerekiyor. Yani boğarak öldükleri yetmedi, bir de üstüne belli olmasın diye o ısırık izi eğer Narin ise bir de Narin'in dişlerini döktülerse yani katmerli bir e, katliamdan bahsediyoruz. He, aile bunu biliyor. Aile bunu biliyor. Hediye Hanım, Hediye Güran e, bugün e, dün adliyeye sevk edilmişti. E, adam öldürmeye iştirakten tutuklandı. O her şeyi reddetse de iştirakten tutuklandı. Bakınız burada geldiğimiz noktada e, size şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Devlet bunu kimin yaptığını adı gibi biliyor, bu bir. Katili, yani öldüren katili biliyor. İki, bu devlet Erdoğan'ından valisine, jandarmadaki oradaki jandarma müdürüne kadar, köydeki bekçiye kadar diyeyim ben size, tamam mı? İki, e, kimin yaptığını bildiği gibi e, kimin emri verdiğini de biliyor bu devlet, bizi yönetenler, tamam mı? Ta tepesinden e, köydeki bekçisine kadar. Üç, aile e, sülalenin, oradaki ailenin organize bir cinayetin içerisinde olduğunu da biliyor. Üçüncüsü de hepsini biliyor. Ama diyeceksiniz ki ya Fatih hepsini biliyorsa peki neden açıklamıyor? Yani vicdan bunu kabul etmiyor. Kamuoyu bunun bir an önce aydınlatılmasını istiyor. Neden biliyor musunuz? İşin içerisinde siyaset var. Çünkü işin içerisinde muhafazakarlık var. Çünkü işin içerisinde muhafazakar kesimi, bizim seçmen kitlemiz olan muhafazakar kesimi nasıl biz ikna edebiliriz? Düşünsenize e, iktidara Yakın bir aileden bahsediyor. Ya bunun siyasetle falan alakası yok. Onu da en başta söyleyeyim. Ama iktidar bu noktaya getirdiği için ben bu beyin fırtınalarını yapıyorum. Veya bu e, çıkarımları yapıyorum kendi beynimden. Ve e, iktidara yakın bir partiden bahsediyoruz. Galip Ensarioğlu'nda da diyor. Aile tanıdıktır, dosttur, şudur budur, artık her yönden destek veriyor herhalde iktidara. Veya muhafazakar bir aile, geçmişten gelen, bugün de A K P ile devam eden çizgi. İkincisi, e, böyle bir yapı var. E, ve e, neden muhafazakar kesimi e, gücendirmemek için diyorsanız onun da cevabını vereyim. O uygunsuz görüntü. Yani neticede e, Tolga Şardan ve birçok insanın geçtiğimiz günlerde benim de vurguladığım konu buydu aslında. Teyit ettiremediğimiz için, yani çocuk bir şey bildiğinden değil, bir şey gördüğünden öldürüldü. Ve e, işte Allah yolunda giden, secde yolunda giden, başını secdeden kaldırmayan, ne bileyim işte e, öldürdükten sonra namaza gittim diyen bir itirafçı var yani. Böyle de aşağılık herifler yani. Yani yaratık diyorum ben bunlara, insan da demiyorum da böyle insanlar ve işte tuhaf tuhaf ilişkiler, ardından aile meclisinde bu muhafazakarım diye geçinen, Allah korkusu olan içinde, Allah kelimesini, peygamber kelimesini dilinden düşürmeyen bu insanların yapmış olduğu bu e, katliam, bu canavarca ruh ki önümüzdeki günlerde göreceğiz bunu net bir şekilde. Hepsi birbirini kolluyor ve hepsi e, bir şeylerin aydınlatılmaması için çaba sarf ediyor ama biz duymayalım diye merak etmeyin. İktidar bunu çoktan öğrendi. Kimin yaptığını da biliyor. İşte kendi kesimini rahatsız edebilecek olaylar bunlar. Muhafazakar ya böyle dindarlık olur mu? Böyle bir şey olur mu? İşte bu cümlelerin çok fazla kurulmaması için zamana bırakıyor. Yeni gündem maddeleri bulmaya çalışıyor. Veya yeni gündem maddelerini bekliyor ki Narin olayı unutulsun. Bu yavaş yavaş alıştıra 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 bizim kesime bunu anlatalım diye. Ama bakın bunun dinle minle alakası yok. Bu karakter meselesi. Dinsiz adam da bunu yapabilirdi. Dinli adam da yapabilir veya dindar adam da yapabilir. Veya işte insanın psikopatlığıyla alakalı, insanın yaratılışıyla alakalı. Yani e, bu insan canavar ruhlu bir insan olduğu için bu çocuğu veya sapık duygulara, sapkın duygulara sahip olduğu için böyle bir yaşam tarzı içerisinde ve küçücük çocuk bunu görebiliyor. O yüzden bunun ne dinle alakası var, ne inançla, ne inançsızlıkla, bu insanın karakteriyle alakalı olan bir şey. Ve heh, canavarca ruhla öldürülen, işte panik halinde karar verilen aile meclisindeki öyle olduğunu düşünüyorum ben. Yakın zamanda öğreneceğimizi düşünüyorum. Bu böyle. Ha, kimileri işte ya işte şöyle dindarlar böyleymiş şöyle. Hayır arkadaş, bu insanla alakalı bir şey. Ama işin içine siyaset karıştırdığınız zaman ben de bunları söylemek zorunda kalırım. İşin içine siyaset karışmasa bu cinayet çözülemez mi ya? Aradan yirmi beş yirmi altı gün geçmiş, beş yüz nüfuslu bir yerden bahsediyoruz. Mümkün olabilir mi ya? Mümkün değil çünkü.
Yani çoktan bilinen bir olay ama işte siyasi endişelerden ve kaygılardan dolayı bölge de enteresan bir bölge. Güneydoğu'dan bahsediyoruz tabii ki. Orada kitleyi de kaybetmek istemiyor. Türkiye genelindeki işte mütedeyyin, samimi dindarları da ya işte sorgulatmamak için bunu mümkün olduğunca geç açıklamaya çalışıyor. Palu ailesini bile geçti bunlar demiş Funda. Çok doğru söylüyorsun. Hayvanlara ötenezi uygulanacağına bu katillere ötenezi yapsınlar demiş Tolga. Yani ben e, bu idam, ötenezi vesaire, ötenezi değil de idam gibi, ne bileyim işte elektrik verilerek öldürmek gibi olaylara karşı bir olayım. Yani bunun karşılığı nedir? Müebbet, ağırlaştırılmış müebbet. Bunları alacaksın, ömür boyu içeride tutacaksın ve kendi şeyiyle hayatını kaybedecek. Zaten bunlar cezaevine girdiğinde çok fazla da yaşayabileceklerini tahmin etmiyorum. Cezaevlerinin de kendine göre bir kuralı var veya kendine göre bir e, işleyişi var biliyorsunuz. Çocuk tacizcilerini sevmezler, tecavüzcüleri orada sevmezler. Bir bakarsın, aa, adam şişlenmiş gitmiş. Aa, ne oldu? Öldü gitti. Öldü gittiğiyle kalıyor. Ee, imam için bir şey der misiniz? Vallahi e, İmamın netleşmedi o durum. Yani imam böyle bir şey yapmış mı yapmamış mı, onun için ona değinemeyeceğim. Netleşmediği söyleniyor. E, o yüzden o konuda bir bilgi çok sahip değilim. Koruyamadığımız bari, e, koruyamadınız bari hesap sorun demiş Mine. Evet, hesap da sorulamıyor işte maalesef. Bugün geldiğimiz noktada bu iki şey çok önemli. Dişleri gerçekten e, döküldü mü yoksa düştü mü e, veya söküldü mü? Ve e, ardından da tabii ki e, katil, emri veren kim, öldüren kim? Valla benim kafamda şu, son artık puzzle'ı birleştirmeye çalışıyorum. Enes denilen abi öldürmüş. E, talimat aile meclisinde gelmiş. Salim ailenin ağası gibi e, ve e, yönetim kurulu başkanı gibi. Onun aldığı karar ve e, çocuk bir şekilde öldürülmüş. O uygunsuz görüntülerden, uygunsuz görüntülerde de amca ve iki yengenin olduğu söyleniyor. Amca, eşi ve yengenin olduğu söyleniyor. Bilmiyoruz. Tabii bunu e, net bir şekilde ama iddia edilenler, yazılanlar, çizilenler bu şekilde. Yakında hepsi serbest kalır. Serbest kalırsa hiç şaşmayın arkadaşlar. Onu da e, altını bir şekilde daha çizelim. E, fosillerin bile demiş dişleri, e, dinozorların bile dişleri kalıyor demiş bir arkadaş. Yani adli tıp uzmanı arkadaşım böyle söyledi bana. Kemik ve dişler dedi, öyle dedi, çok yıpranmaz. Dişler hemen dedi üç haftada dökülmez dedi. Vardır e, bileceğimiz çok şey var ama onları da yakın zamanda öğreneceğiz. Hiçbir şey, gerçeklerin hiçbir şey e, gizli kalmayacağını zaten biliyoruz. İstediğiniz kadar üstünü örtmeye çalışın. Gerçek gerçektir. Günün sonunda öğrenirsiniz.